We're in overdrive.
Lokman, ver oğlum müziği. Hastasıyız dede.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Hastasıyız dede.
Bir şat tekile ver bana.
İçin için. Sonra milletin karısına kızına sarkın. Sisokkolar.
Hey hey. Ne diyorsun Bob? Kendine gel moruk.
Sen ne diyorsun lan? Sokuk!
Dayı bak yalnız ben Sinan'ın kankasıyım, ona göre aklında olsun yani.
Aa, öyle mi?
Aa kro. Aa, manyağa bak.
Başka bir şey isteyen var mı? Ha?
Ne olmuş buna ya? Tabii içiyorsun, içiyorsun ondan sonra... Evet gençler, zehir zıkkım olsun. Şuradan için bakalım hadi.
Abi sen ne içmiyorsun ya? İçsene şundan.
Ben içmiyorum, tövbeliyim, böyle şeyler kullanmıyorum. Alkol malkol deli ediyor beni.
Bunun alkolle alakası yok ya. Meyve kokteyli bu. Biz amacı olmayan grubuz zaten. Alkolle falan ne işimiz olur? İç abi sen.
Harbiden lan.
İç abi. İç.
Gökhan! Meyve suyum bu.
Ha, meyve suyu, meyve suyu.
İç abi, iç iç iç. İç iç iç. Oh, oh. Yarasın abime. Bu sıcaklar da iyi gelir.
Biraz acımtırak bu greyfurt.
Kokteyl ya abi ondan. İç sen iç. İç abi iç.
İyi oldu. Vallahi serin serin.
İç abi iç. Oh. İç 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 iç. Yarasın abime. Bunu da iç abi. İç abi iç. Yılan. Nasıl abi? Kendine geldin değil mi? Böyle bir sinerji.
Enerji.
Değil mi? Böyle.
Böyle bir şey oldu.
Ne oluyor? Ne oldu abi? Ne var o? Kendine gel abi. Kokteyl bu.
Ne içirdiniz lan bana? Ne içirdiniz lan bana?
Abi kendine gel.
Ne koydunuz oğlum bunun içine?
Abi kokteyl abi.
Ama bir şey atmadınız değil mi lan bunun içine?
Abi atmadı.
Ha? Allah belanızı versin lan! Ay! Gökhan! Gökhan ne içirdiler bunlar bana Gökhan! Gökhan! Yine mi lan? Yine mi lan? Niye benim başıma... Yanlış yapıyorsunuz! Yanlış yapıyorsunuz! Yanlış yapıyorsunuz!
Abi iyi misin?
İyiyim, iyiyim. İnecektim zaten, biraz hızlı oldu. Gökhan nerede? Gökhan! Of. Hikmet kendine gel. Tamam kendine gel. Buyurun efendim. Garsonsan garsonları veya herkes görev başına. Ben bu tarafa gidiyorum. Sen o tarafa gidiyorsun. Hadi bakalım. Seni denedim. Necmi!
Pardon bayanlar. Gel lan sen buraya. Ulan jandarma, rahatsız. Senin burada ne işin var?
Çarşı izlemeye geldim.
Ne çarşısı lan? Çarşı mı burası? Burası party house.
Bir sürü müzik sesi duydum. Herkes buradaydı.
Oğlum her müzik sesine gideceksen işin var senin. Ya yürü git, kime ne anlatıyorum ben ya? Benim havamı bozma lan. Kızdırma beni. Vallahi atarım havuza. Gel buraya. Gel lan. Gel buraya. Gel. Gel. Ulan bir yürü. Lan. Evet, köfteler yanıyor. Kokla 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 kokla. Oh. Adam.
Allah!
Servet aşkım adamı yaktın.
Kendi yandı. Of. İyi misin?
Yandım amına koyayım.
Bir şey yok. Şov. Partiye devam müzik. Fikirtepe şov.
Ah, beni de yak Servet. Ah, yak. Beni de yak. Beni de yak.
Nereden oldun, nereden oldun? Başımıza dert olur.
Çap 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 çap.
Mutlu yıllar aşkını bonus kella.
Patron bıçak kesmiyor yalnız.
O zaman daha keskinini getir.
Anlamadı Şapşik.
Kaskosu var, kaskosu var. Sorun yok. Sorun yok.
Afiyet şeker olsun. Nasıl yani?
Yakacağım kendimi, yakacağım. Tutuşturacağım kendimi, tutuşturacağım. Yakacağım kendimi, yakacağım. Yanmadı çakmak, yanmadı.
Geri zekalı.
Meşaleyi ver bana, meşaleyi ver. Yakacağım kendimi, yakacağım.
Birader ağırlık, ağırlık, ağırlık yapın.
Allah belanızı versin.